Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünyanın en saçma oyunu yani Heron Puppy Story oynayacağız. Ne diyorum? Ben içime de var. Tamam. Birinci sezona girelim. Birinci bölüm. Olamaz. Panda beni bekliyor. Heron Puppy ile video çekecektik ama gelmedi. Neyse, gelene kadar biraz dinleneyim. Umarım Heron Puppy gelmiştir. Senin işini bitireceğim. Muhahaha. Panda neredesin? Panda neredesin? Sen burada bir görmüştüm. Sen evine git. Ben bu konuyu araştıracağım. Heron Pepe geliyor. Acele etmeliyim. Pandayı kaçırmışlar. Desene abi video yok. Heron Pepe abi abone olmuyor. Ne alaka lan? Heron Pepe. Polis bey, yardımınıza lazım. Lan ne ara gittin polis ya? Kimse gelmeden hemen gitmeliyiz. Panda kaçırılmış. Panda ekran kaydını açık bırakmış. Heron Pepe senin için geliyor. Elma pasta kremalı turta hani bana. Bak bak bak. Burada kim varmış? Heron Pepe uyanmadan hemen onu götürmeliyim. Harika panda artık bir efsane. Muhahaha. Hadi bre. Ağacın içinde kapı polis, ben giriyorum. Bendeyim, kimse kaçamaz. Bu ağaç ne? Bu ağaç bu kadar büyük. Ha, panda. Dostum. Gözüm yaşardı. Ben şöyle.
Bunu yaptım. Uç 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 uç. Sanırım şu yönden geldim. Seni takip ediyorum dostum. Lan burada niye iki tane parmak? Neyse. Dostum, beni kaç bölüm aradınız? Dördüncü bölüme kadar. En son. Yaşasın. Bu arada casus nerede? Yuppi. Beyler, ben casusa gerekli olanları yaptım. Merak etme. Polis, hemen atacağız. Artık gidiyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün Panda ile bir gün tekrar geri geleceğim. Heron Poppy. Ne Heron Poppy'ymiş be ya. Biz ölsek yanımıza bakamazlar oğlum. Bunun ikinci sezonunu da okumamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya 100 like gelirse ikinci sezonuna da gireceğim. Görüşürüz. Lan ne görüşürüz? Burayı izleyeceğim. Tamam, yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.